KESK Van Şubeler Platformu, zamlara ilişkin imza kampanyası başlattı. Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu, KESK, Van Şubeler Platformu, halka dayatılan yoksulluğa, zamlara ve ekonomik şiddete karşı imza kampanyası başlattı. Sosyal Güvenlik Kurumu, S G K, Van İl Müdürlüğü önünde başlatılan imza kampanyasına çok sayıda platform üyesi katılırken, "Hak ettiğimiz ücret için bir imza da sen ver" ve "İnsanca bir yaşam için demokratik grevli toplu sözleşme için mücadeleyi birlikte büyütüyoruz" pankartları açıldı. Polis, "Devlet kurumu önü" diyerek, sendikalıların burada açıklama yapmasına izin vermedi. Bunun üzerine sendikalılar, stand kurarak imza kampanyasını başlattı. Çok sayıda yurttaş eyleme destek vererek, imza kampanyasına katıldı. Üç gün sürecek imza kampanyası, yarın Aydın Perihan A V M önünde kurulacak standta devam edecek.